Başkanım şimdi şeye gelelim, yani bu ittifak sürecine gelelim. Baya bir gitgeller oldu. Sizin tarafınızda böyle bir gitgel oldu mu? Bir, ittifaka girecektiniz önce. E, bu yoğun bir şekilde tartışıldı ama yoğun bir şekilde tepkiler de geldi. Mesela Büyük Birlik Partisi'nden de Doğu Perinçek'ten de size tepkiler geldi. Olmaz dediler. Ya da işte Doğu Perinçek doğrudan olmaz dedi de Büyük Birlik Partisi'nin bir itiraz süreci vardı. Ne oldu? Bu itirazlar mı kabul gördü de e, HÜDA PAR ittifakın içinde almadı? Yoksa bu sizin isteğiniz miydi? E, karşı taraftan mı geldi? Ne oldu? Ne değişti?
Biz zigzag çizmeyi, drift yapmayı sevmiyoruz. Onu söyleyelim. Ee, çok net bir şekilde biz diyoruz ki siyaset de dosdoğru bir şekilde yapılmalıdır. Bizim kitabımızda başkasına iftira etme, başkasını karalama üzerinden siyaset yapmak yoktur. Biz kendimizi ortaya koyarız. Ve dediğim gibi memleketin menfaati nerededir? Oraya yoğunlaşmaya çalışırız. Kendi düşüncelerimizle ilgili olarak da biz kimseye dayatmada bulunmadığımız gibi kimsenin de bize dayatmada bulunmasına da rıza göstermeyiz. Başından beri böyle bir çizgi ortaya koyduk. Şimdi biz iki bin on sekiz seçimlerinde de aslında bir ittifak teklifi aldık. E, fakat biz o dönemde e, istedik ki biz kendi logomuzla ittifak içerisinde yer alalım. E, ama o zaman e, bu talebimiz kabul edilmeyince biz tamam dedik. Biz kendi logomuzla ayrı olarak seksen bir ilde kendi adaylarımızı göstermek suretiyle seçimlere girdik. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Erdoğan'a destek verdik.
Evet.
Şimdi bu iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili olarak da e, böyle bir e, talep geldi. Destek talebi ve ittifak içerisinde yer alma, birlikte hareket etme. Olur dedik. Biz bunu partimizin yetkili kurullarında değerlendirelim dedik. Değerlendirdik. Arkadaşlarımız da onu baktılar. Çok geniş bir şekilde aslında kendi tabanımıza da sorduk. Yani ilçe başkanlarımıza kadar, sadece e, il e, teşkilatlarımız değil, ilçe başkanlarımıza kadar sorduk. Geniş bir istişareden sonra. Şüphesiz ki bir partinin içerisindeki her şahsın aynı doğrultuda düşünmesi mümkün değil. Ama e, çoğunluk e, ittifaklara sıcak baktı. Ve biz de çıktık şunu söyledik. Dedi ki biz bir ittifak içerisinde yer alabiliriz. Biz ittifak içerisinde kendi kimliğimize kendimiz kalarak yer alma imkanımız olursa biz bunu düşünürüz. Yani hatta şöyle başlıklar atıldı. HÜDA PAR işte ittifak tekliflerine açığız. Ee, bu şekilde e, basın bunu böyle gördü. O teklif gelince e, somutlaştı teklif. Değerlendirdik. Şimdi yeni bir seçim kanunu var. Bu yeni seçim kanununda e, öncekinden farklı olarak her bir siyasi partinin oyu ayrı ayrı hesaplanır. Milletvekili dağılımı yapılırken.
Şimdi oyları yurdun farklı bölgelerine dağılmış. Her yerden bir miktar oy alan ama her bir seçim bölgesinin içerisinde milletvekili seçtirmeye yetecek kadar oyu olmayan partilerin böyle bir handikap, böyle bir sıkıntısı var. Önceki dönemde sizin oylarınız milletvekili seçtirmeye yetmiyorsa sizin ittifak ortağınız o oydan istifade edip belki milletvekili çıkarıyor.
Hı hı.
Şimdi bu yeni sistemde böyle bir şey yok. Aslında biz yine bizim gönlümüz arzu ediyor ki biz kendi logomuzla e, girelim. İttifak içerisinde logomuzla yer alalım. Oylarımız milletvekili seçtirmeye yetti yetti, yetmediyse önemli değil. Fakat şimdi kritik bir seçim var. Bu seçim kritik olduğu için biz istiyoruz ki tek bir oy boşa gitmesin.
Niye kritik?
Şöyle şimdi düşünün. Eğer Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı diyelim ki seçildi. Sayın Cumhurbaşkanı tekrar ipi önde gösterdi ama e, parlamentoda çoğunluk olmadı. Yani yönetimle ilgili ciddi krizler, sıkıntılar doğabilir.
Tamam.
Bundan dolayı kritik. Şimdi biz diyoruz ki bir oy bile boşa gitmesin. Bu yeni sistemde ittifak içerisinde birisi diyelim ki bir milletvekili çıkarmak için yetmiş bin oy mu lazım bir ilde veya seksen bin oy mu lazım? Birisi seksen bin oy ile bir milletvekili seçtirebileceği bir yerde yetmiş sekiz bin oy alsa o oyların tamamı çöp oluyor. Kimseye de yaramıyor. Bundan dolayı biz diyoruz ki bir tek oy bile e, heba olmasın. Bu şartlar altında düşündük. Biz parlamentoda temsil edilmek istiyoruz. İstiyoruz ki hakikatin sesi, dürüst siyasetin sesi, siyasetin illa menfaat üzerine dönmek zorunda olmadığı gerçeği parlamentoya yansısın ve insanlar bunu görsün. Temsiliyeti önemsedik. Oylar da boşa gitmesin dedik. Bu şartlarda en doğrusu ne? En doğrusu dedi ki listelerden girmek. Karşılıklı bir mutabakat oluştu. Bizimle AK Parti arasında aynı noktada bir uyum oluştu. Bundan dolayı şimdi de biz onu şu anda da biz o simülasyonu yapıyoruz.
Bu sayı belli mi? Mesela kaç,
Tam oraya gelmiştim. Yani nerede kim aday olursa, nasıl bir liste oluşturulursa maksimum oyu alır. Şu anda biz ona yoğunlaşıyoruz.
neresi, nerede güçlüsünüz şu anda? Siz gerçi Türkiye'nin tamamında diyorsunuz ama en güçlü olduğunuz, biz burada sonuç alırız diyebileceğiniz yerler Diyarbakır var.
Yani
Adıyaman var.
yani Diyarbakır, Batman, İstanbul, Bursa, Şanlıurfa, Gaziantep, Adana, Mersin.
Kaç milletvekili bekliyorsunuz?
Önemli olan totalde üç yüzü geçmek.
Hayır, hayır, sizin kendi partiniz.
Kaç olursa.
Yani Allah ne verdiyse. <laughs>
İnşallah güçlü bir şekilde parlamentoda temsil edilmeyi bekliyoruz.
Yani,
Listeler teslim edildiğinde bu e,
yani grup kurma hedefiniz var mı?
yani olsa aslında bizim iktidar olma hedefimiz var.
O ayrı ama, ama en azından e, yani mecliste siz.
Yani e, şimdi yani şu anda bizim bizim e, Oy olarak önümüze koyduğumuz hedef bu seçimde yüzde üçtü. İnşallah biz yüzde üç barajını bu seçimde aşalım. Daha sonra yüzde yedi barajını hedefe koyup o doğrultuda biz ilerleyecektik. Şimdi bu bir ilk adım. Yani olabildiğince mümkün olan en yüksek sayıda milletvekiliyle biz parlamentoda temsil edilirsek, bu ses duyulursa ben inanıyorum ki HÜDA PAR hakkında yapılan bu tezviratların etkisi kırılacak. Millet HÜDA PAR'ı tanıyınca bağrına basacak. O zaman da HÜDA PAR'ı kimse tutamayacak. Biraz da belki bu kadar e, yoğun bir şekilde saldırıların altında yatan sebeplerden bir tanesi de budur.
Ya mesela
Şimdi bu, bu, bu kaliteli kumaş görünürse bizim artık kimse bizim malımıza beş kuruş vermez diye telaşa kapılanlar HÜDA PAR'ın üstünü örtmeye, onu karartmaya çalışıyorlar.
Doğu Perinçek'i ikna etme düşünceniz var mı? Ya da siyasi işte size karşı çıkıyordu, aynı dili kullanıyor.
Hangi konuda? Yok, hiç onu ikna etme gibi bir şeyim yok yani. Cevap bile vermedim ben. Bırakın ikna etmeyi, cevap bile vermedim.